Merhaba arkadaşlar.
Hard Player'ın
Ve LeafBoardGaming'in e, yeni Ateş ve Su bölümüne hoş geldiniz.
yeni bir
Şimdi ben kız oldum. Yani su oldum.
yani ön,
Ha dur, ben anladım. Ben seni buradan kaldıraç yapacağım. İ- İlerle sen. Uç uç uç.
En son bölüm hmm, kaç kişinin mallıklarıyla geçti.
Ah. Aynen. İkimizin de ma mallıklarıyla geçti.
bir geçemedik.
Ben A C ile geçtik. Senin yüzüne almamışsın orada. Be birazcık da benim yüzüme.
Seninki dört beş tane verdi lan.
<laughs> Aynen he. Ha, ben hemen gidiyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Oğlum oradan nasıl geçeceğiz ki?
Bıt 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 bıt.
Sonuna mı geleceğiz? <laughs> Burak benden iman bekledi.
Ne yaptın ya? Şunu elini sağ sağa sola sürme.
Pencere açsana sen bazı videolarını.
Tamam. Nasıl pencere?
Facecam diyor. Resmin oluyor ya.
Aa, açıyor ya Burak oyunda falan.
Ha yok ya. Onu açmayı biliyorum da açmıyorum. Çünkü tuhaf tuhaf surat yüz ifadelerimiz çıkıyor. Bir ara öyle çektim videomu.
Oğlum atlanmıyor oradan. Harbiden atlanmıyor.
Ben atlarım bak. Dur sen belleme.
Bak atladım, bekle.
Sen oraya gitmeyeceksin he.
Hıt hıt.
Murat bir sus ya. Vi- videoda bari sesin çıkmasın.
Hadi bekliyorum.
Oğlum bak gelme, benim dik dikkatim bozuyor.
Yok oğlum peşinden gel.
Va vallahi benim dikkatim bozuyor. Yapma şunu.
Tamam ellemiyorum.
Dur bir. Hmm.
<laughs> Burak matematiği çok iyi olduğu için bazı problemleri
Şimdi göt olacağım.
Umut'un göz oluşları.
harika çözüyor.
Şimdi bana bok gibi yere verdin.
Umut'un göt oluşlarını izliyoruz sayın seyirciler. Dur dur, senin de oraya gitmene gerek var.
He.
Al işte Umut'un götlükleri.
Bağırma oğlum bak. Aynen.
Bak ben anladım bak, bu bu, bu böyle eğilecek ki eğildiğinde şu şuraya kadar çıkınca atlayacaksın. Tamam.
Hadi hadi.
What the...
Atlasın.
Sensin lan gel göte bak.
Sus. <laughs>
Might the Guy Umut.
Sikerim suratını.
Sus lan.
Umut'un eski kanalının okunuşu şöyleydi. Might the Guy Umut.
Sus lan uyuk, uykucu panda.
Uykulu panda. Gel şöyle bak.
<laughs> Uykulu panda.
Lan kurmayacağım lan kanal.
Hmm, dur bak. Dur mal.
Umut'u Umut'u göt etmek için kanal kurmayacağım.
Tamam bekliyorum oğlum buradan. Oğlum ben sana kanal kur, kuracağım mı dedim.
Murat ben bence sen kanal kurma. Niye biliyor musun? Senin hem Minecraft kasıyor hem de video, video çekince iyice kasar.
Ne? A, a, aynen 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 aynen.
Şimdi.
Dur atlama, bekle. Ben hemen giderim de. T, keşke T, T P diye bir şey olsa.
Şimdi beyler bekleyin.
Şimdi ben açıldım.
Allah.
Ünlü.
Atla! Atlamadan dur.
Allah.
Dur.
Mal mısın oğlum ya?
Şimdi hazırlanıyorum. Dur bak şimdi dur.
Allah. Koş koş koş. Lan mal.
Lan!
Ah! <laughs> Atla çabuk atla.
Yeah!
İşte bu.
Lan ne, ne bağırıyorsunuz oğlum? Sen, sanki o olimpiyatları kazandık.
İşte bu. <laughs> İşte bu. Ulan tam ucunda durdum ha.
Vay Umut alkış.
Vayımut, vayım, vayım, vayımut değil, gay, gayımut.
Tabi alkışlayacağız oğlum.
Ben bu benim
Ya,
Sikerim suratını ha.
oyunum.
ya gay mısın oğlum, ne yaptın ya?
Ben bu benim oyunum.
Sus lan gay. Şu an sen topsun.
Might gayımut.
Şu an top.
Might, sen, sen de gaysin. Aha.
Top.
Ya ne yapıyorsun ya?
Az önce de sen yandın lan. Göte bak.
Burak değişik hakkı.
Aa şimdi.
Ya yapma yapma bak.
Değişik hakkın hala var.
Hı?
Değişiklik hakkın hala var.
Oğlum hala gitmiyor lan.
Ya Allah'ım sen bunu akıl ver ya.
Hı.
Al! Burada bari ölme.
Burak. En büyük yerlerde ölmüyor, küçücük yerde ölüyor.
Hı.
Yılmaz vuralım. Ee, Prendeli kovuldu. Şimdi ben sana sesleniyorum. Ee, Ünal. Ünal. Ünal.
Bekle mal.
<laughs>
Oğlum bak suratını sikerim ha.
Sikerim.
Adamı sikerler.
Ne lan lan ne küfür Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya Ya Allah'ım ya Resulallah'ım ya. Yapma şunu. Ben ben yaptım bu sefer.
Yan amına kodumu sana.
Senin yüzüne.
Siktir git lan.
E sen sen daha atlamayı bil, bil, bilmiyorsun amına koyayım.
Yanıyor benim yüzümden mi?
Daha daha oyun oynamayı bilmiyorsun.
Siktir git ya.
Bir, bir, bir de ateş su çekiyor.
Siktir git ya. Ben mi dedim?
Evet. <laughs> Evet.
İsteyenler var gel çekelim demedim mi?
<laughs> Ama ben senin mal, mal olduğunu bilmiyordum ki.
Eee. Siktir git amına kodum.
O zamanlar açtın ya.
Siktir git.
A açtık kafana vuruyordu. Açken daha iyi yap yapıyordum.
Aynen ha.
Ben şunu alayım şunları.
Ben mideyi mide
Sen Umut'a böyle mi diyordun? Umut'a böyle mi diyordun? Görevlere geç sana yemek vereceğim mi diyordun?
Gitsene.
mideyi yıkatayım değil mi ben? Dur şimdi.
Ne? Hele şükür.
Hele şükür
Burayı açmaya gerek
Bir
amına koyayım.
var mı?
de diz gösteriyor. Göte bak.
Olsun.
Gelip babana diz atıyorsun utanmadan.
Göt niye oraya almadın? Ben de buraya almamışım.
Ha, sen de görsün.
<laughs>
Dur ben oraya alacağım.
Var mısın şöyle?
Dur ben de oraya alacağım.
Hayır.
Lan yapma sakın yapma sen alma. <laughs> Sakın bak Umut yine ölürüz mü?
<laughs>
Hem a a a alamazsın ki orada oraya atlayamazsın. E sen yüzde C aldık.
Siktir git.
Ama öyle. Biraz öyle değil mi?
Sik, C alıyordunuz lan, hep C alıyordunuz amına.
Siktirin yedi.
Aa zorlara geldik. Aa Umut'un mal, mallıkla zorlandığı şeylere geldik.
Yok oğlum ben zor şeylerde yapıyorum. Kolay şeylerde yapamıyorum.
Bak yıldızımızı aldım. Şimdi ölelim.
Dur şimdi.
Niye buraya geldim ki ben şimdi?
Dur şimdi dur.
Kanka maalesef öleceğiz.
Dur.
Öleceğim.
Dakika beş, otuz dört, otuz beş, otuz altı.
Dur beyin fırtınası yapıyorum.
Maalesef öleceğim. Çünkü başka türlü olmuyordu.
Top var mı top?
Lan ne oldu?
Var.
Aa var oradan.
Aa top.
Ha doğru. Anladım. Sen şunu açacaksın kanka şimdi. Ben de o topu yuvarlayacağım oradan.
Nerede lan top? Aa top ya. Ha gördüm gördüm.
Aha topu yuvarlıyor.
<coughs> Ta top mu o taş mı?
Şimdi sen.
Lan işte yuvarlak top.
O top mu taş mı?
Lan yuvarlak taş.
Dur şimdi. Ben onu oraya atacaktım galiba.
Taş da yuvarlak.
Yok.
Ha sen gel şimdi üstüne. Onu şuraya atacaksın. Şuraya.
Hadi at at.
Dur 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 düşün lan.
Şu götün yerine atacaksın.
Ya bak şuraya atacaksın, şuraya şunu atacak.
Bak düş, düşmesi gerekiyor lan. Bak onu oraya düşür de işte kendin de geç.
Dur bekle.
Hem senin şunu açman gerekiyordu.
Ya bak şuraya biraz ağırlık vereceksiniz.
Tamam oğlum. Şimdi oradan düşecek illaki.
Ağırlığı kim verecek Kerem?
O şu yeşil yosunlu yere düşecek.
Üçüncü bir karakter olsa verirdi.
Ben oradan nasıl açacağım? Bence sen yeniden başla.
Ha biliyorum.
Yeni çözdük.
Şunu it, şunu it düştün.
Yeni çözdük oğlum.
Geçilmiyor işte.
Dur.
Sen atla şeyin üstüne. Z, Z'nin üstüne atla da öl bari.
Dur dur.
Hadi ya o, o düşmez hem düş, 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 düşse bile senin şunu açman gerekiyordu baştan.
Dur düş.
Ya gir şuraya ya, benim dediğimi yap. Bir şey de bilmiyorsun ya.
<coughs> Siktir git amına kodumun sana.
Kendinizi de oynamayı bilmiyor arkadaşlar.
Am kafası, am kafası.
Bak şurayı açınca hemen artistlenme. He, hemen şunlarla oynama.
Bağırma oğlum bak suratını sikerim ha.
Çabuk bırak. Git orada kal.
Amına koyayım iki tane taş var lan.
Senin götün kalkmış bu arada.
Bir daha bas. Ye, ye, yeşili bir daha aç. Tamam.
Sen şimdi gideceksin.
Ha amına koyayım ya.
Oradan alacaksın.
Sen şunu iteceksin, şuraya atacaksın.
Burak şunu da alacaksınız. Mal yerinden açtın Umut şuraya.
Oraya niye itiyorsun?
Ya.
Nereye gidecekti?
Buraya itiyorsun.
Ya gerizekalı.
Bir şunu.
Götünden sik.
Sikerim suratını Kerem.
Diyarbakır hemşire
Dur bir bari elleme bir.
Sen amıya da koydu.
Allah'ım ya.
Kerem suratını sikerim. Karı gibi çizik attırmışsın zaten.
Sikerim ha.
Aa.
Sadece karılar mı çizik, çizik attırıyor?
Ha sus sus.
Dur. Evet.
Ben senin de çizik attırdığını hatırlıyorum.
Yo.
Evet.
Evet hatırlıyorum.
Evet evet evet.
Hayır. Hayır.
Attırdığını hatırlıyorum ben.
Evet. Evet.
Al işte. Yine ne yaptı?
Ya oğlum siktiriniz oyunu ya. Kapa baştan amına koyayım.
Pıt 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 pıt.
Amına koyayım dıt ettiriyorum be.
Bırak değişiklik aklın hala duruyor.
Yok abi. Yok abi bir de ben onu Umut'un mal, mal, mallıkları koyacağım dedim sana.
Ana bak da kaldı.
Diğerini de açacağım.
O ne lan? Kırdın amına koyayım Umut.
Aynen.
Aynen.
Çabuk çabuk ya.
<laughs>
Vi, vi, videodan geliyor.
Farklı kaldı.
Senin bir şey başarman sayesinde biz ne yapıyoruz?
Ha. Bak bak da kaldı, sus lan.
Ben başardıysan ben başardım. Anladık. Tamam. Te tebrikler. Bravo. O, o, bak onu yine kapatmayı unutuyorsun. Git, git hemen onu kapat.
Hemen kapat.
Hemen ama.
Oha ikili oynama.
Onu şimdi oraya it. Ha, hele şükür bir şey basardım.
Bravo.
Siktir gidin lan. Şimdi ne?
Aa, o topu oraya atacaktık. O topu da oraya atacaktık. Benim mallıklarım oldu bu sefer de.
İşte malsın amına koyayım.
Uhu.
Ya beyler vallahi.
Sonra bana atıyor atıyor.
Ya amına koyayım bırak.
İki saat o.
Ya sikeceğim ya oynama amına.
Kerem sen de bak küfür etme, sokarım eline.
<laughs> Aynen.
Sen de.
Sen kimi sikiyorsun lan?
Seni.
Sen tavuk.
Sen üç tane gelsin.
Çıkma oraya, çıkma.
Sen de mal, sen de mal. Niye?
Ma onu oraya boş boşuna koyun.
Bok! Onu oraya koyacağım, o da oradan yuvarlanacak. Bok, bok, boka bak boka.
Bekle tamam. Bekle yuvarlanacak mı bakalım. Hadi bekle.
Göte bak.
Hadi.
Yani babam hadi satıyor
Hadi.
Dur bir Allah.
utanma sağlam.
Ha? Az önceki gibi yaptım. Mal.
Tamam sen de onun üstüne atla şimdi.
Diye ah. Çık lan sus lan lan.
Çevirmeyi unuttu.
Onu ittir ettir hep. Ha ben şuraya gideceğim. Bekle bekle. Bekle geliyorum.
Burak son dakika beşik hakkın.
O beyaz burayı açıyor. Aynen bizim gitmemizi.
Hakkı.
Maya ben sen çok iyi tecavüzdeyim.
Tecavüzde misin?
Skip atıyorum isyankar.
Kerem sus lan.
Sen git oraya şimdi yeşili açıyorsun.
Kerem! Ağzına var ya sıçarım sana.
Aa, sen açıyorsun yeşili. Ne yaptın lan?
Şu an göt olacağım ben.
Lan çabuk aç, burada kaldım. Lan aşağı it itiyor beni. Lan ne yapıyorsun?
Lan yapma lan.
Mal ya, bir de gülüyor, sırıtıyor bak.
<laughs> Bağırma oğlum kulağımın dibine,
Al aferin sana.
Eee sikerim ha hepinizi de.
sikeceğim suratına.
Bekle bari seni kaldırayım.
Bağırma amına koyayım.